Aferin lan, aferin lan. Kerem gördü ha, yoksa ben görmezdim.
Bak baba, ben bir hışırtı duydum sen taşı atınca. Gözümü ayırmadım. Dedim buradan kalkar. Aa, kalktı.
Getir bıçağı, getir oğlum.
Baba.
Baba koç gibi de bir tavşan ha.
Güzel mi bu?
Çok güzel. Aferin. Bıçağı bana ver.
Hızlı. Al baba.
Aferin lan, çil olduğunu havada gördün ha. Artık tanıyorsun oğlum. Ama buraya kınalı geldiydi. Bu çillerde. Ha, yakala oğlum. Dur dur dur, öyle olmaz, öyle olmaz.
Olmaz zaten bu.
Bekle. Bas. Hayır, ayağın düzgün düzgün düzgün. Öyle olmaz, öyle olmaz. Ayaklarını çek. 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 Aynen, bıçağı bırak. Tam ayaklarının ucuna bas. Evet, dur. Yanlış oluyor. Sen sağ elinle mi kesiyorsun?
Evet.
Tamam.
Burası değil mi bu?
Orası da az daha yukarıda, elini tut, elini kesmeyesin. Evet, kes oğlum. Çok acele etme oğlum. Yavaş yavaş. Tamam. Güzel. Ver. Ver onu puşla.
Demek ki kaçmamış.
Bu çil, o gelenler kınalıydı.
Ha.
Tabii iki tane kınalı geldi buraya.
Bu bende.
Gel oğlum gel. Oğlum o çilleri kim gönderdi?
Ha. Kınalı. He. Kınalı. Gel sen. Gel hadi koş git al. Hadi. Neyse dur ben alırım. Tamam sen gelme. Sen orada kal. Sen gelme gelme. Orada kal çünkü geri oraya çıkacağız. Ya bismillah. Bismillah. Olabilir. Tamam. Bu senenin cücüğü ha. Evet. Fena değil. Gel öyle o hizadan gel oğlum. Neredesin lan? Buradasın.